Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Razer Cobra'nın C S ikide incelemesini yapacağız. Hatta ölüm maçı. Botlarla bir ölüm maçı atalım arkadaşlar. Geçen kayıt aldım. Nvidia'nın programı kayıt almamış. Bir bakalım ne olacak. sekiz yüz D P I'deyim arkadaşlar. Sensitivity'imde bir, bir üç. Şu ana kadar iyiyim ya da botlar da biraz akıllanmış. Affetmiyor artık botlarda. Bakalım inşallah kayıt kendi kendine kapanmaz. Mümkün mertebe başka başka silahla denemeye çalışacağım. Tabii şu kablo başka bir yere gitmezse. Kabloyu başka bir yere sabitledim de beni, beni engellemesin diye. Ee, mousepad kullanmıyorum arkadaşlar. Tahta yüzeyde mousepad aldım. Daha gelmedi o yüzden. Mousepad'im yok şu an. Evet, botları gerçekten iyileştirmişler. Ben öldü diye bıraktım. Hep botları harbiden deli gibi yapmışlar ya. Yani genel olarak şu anda güzel arkadaşlar. sekiz yüz D P I'de kullanıyorum ve kaydırma yüzeyi yok. Mousepad'im yok. Bakalım. Mid'de biri var mesela. Fena vurdular. Tabii ben oyunda çok bilmiyorum arkadaşlar. Hani aim'dir, ne bileyim nişan takibidir, şunu çok iyi bilmiyorum. İdare edeceksiniz artık.
Şimdi biraz e, terör kısmında A K M A K belki kullanırız. Heh. Şimdi A K bu silahta, bu oyunda A K biraz sıkıntı biliyorsunuz. A K'yi kullanabiliyorsan her silahı kullanabilirsin. Orada biri daha var. D P M'imi bine getirdim arkadaşlar. Bakalım binde ne olacak. sekiz yüzden bine geçmiş olduk. Hepsi buradaymış ya. Gördüğünüz üzere takibim sıfır benim. Adamı da göremedim bir süre. Hangisini vurayım derken öldük arkadaşlar. Bakalım bir daha A P ile kendimizi deneyelim biraz. Acaba karbon yapabilir miyim? Yok, o bana göre bir şey değilmiş. <laughs> Bu silah mahsulleri değişmiş, bayağı ağır olmuş ya silahların geçişi. Reload, milot, şudur budur. Ben yaklaşık bir aydır C S oynamıyorum arkadaşlar. Hatta belki de bir buçuk aydır. Kaç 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 kaç. <laughs> Yani şu an genel olarak memnunum. Bir sıkıntı yok arkadaşlar farede. Ben oynamayı bilmiyorumdur büyük ihtimalle. Yani evet arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim. Kargo geldi. O yüzden kargoyu da almam lazım. Genel olarak fare güzel arkadaşlar, sevdim. Bakalım, umarım mousepad'im gelmiştir. E, mousepad'de de ayrıca bir video çekerim sizlere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.